Değerli kardeşlerim, burası Utban bin Malik radıyallahu anh'ın evinin olduğu yer, Cuma Mescidi'nin hemen karşısında. Ee, Ensar'ın Hazreç kabilesinden gelen Utban bin Malik radıyallahu anh bir rivayete göre gözleri net göremez olunca Ya Resulallah, mesafeden dolayı müminlerin mescidine gitmekte zorlanıyorum, evimi mescid edinsem diye şikayette bulununca Peygamber Efendimiz Hazreti Utban'ın evinin bir köşesinde kıbleyi belirleyerek namaz kılar ve burayı Utban'a mescid haline getirir. Ve bu ev ise Ranuna Vadisi'nde bulunan e, Cuma Mescidi'nin kuzey kapısına elli metre mesafededir. E, Utban bin Malik radıyallahu anh veya İtban şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Allah Resulü e, sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde Mekkeli muhacirler ile Medineli ensarı birbirine kardeş yapmıştır. İşte bu kardeş yaptıklarından birisi de Hazreti Utban bin Malik radıyallahu anh'dır. Hazreti Utban bin Malik radıyallahu anh Hazreti Ömer radıyallahu anh ile kardeş yapmıştır. Yani Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Medineli ensardan olan kardeşidir. Hazreti Utban bin Malik radıyallahu anh Medine'nin köklü kabilelerinden olan Hazreç kabilesine mensup Salim İbni Avf oğullarına mensuptur. Hazreti Utban radıyallahu anh'ın evinin bulunduğu bu yerin önemini kaynaklarımızda yer alan şu hadisle açıklayalım. Hazreti Utban bin Malik radıyallahu anh naklettiğine göre, Ey Allah'ın Resulü dedim. Seliler benimle kabilemin mescidi arasına engel çıkarıyor. İstiyorum ki evime kadar şeref verip bir yerde namaz kılsanız da orayı mescit yapsam. İnşallah bir arada geleyim buyurdular. Beraberinde Hazreti Ebubekir olduğu halde huzuruyla evimizi şereflendirip izin isteyerek içeri girdiği zaman ilk iş olarak nerede namaz kılmamı istersin diye sordu. Evin bir köşesini işaret ederek yer gösterdim. Orada namaza durdu. Biz de arkasından saf yaptık. Bize iki rekat nafile namaz kıldırdı. Hazreti Utban bin Malik radıyallahu anh hadis ravilerinden sayılmaktadır. Sahih Buhari'de on dört, Sahih Müslim'de altı rivayeti bulunan Hazreti Utban bin Malik İtban'dan bu hadisleri genç sahabilerden Enes bin Malik ve Mahmud bin Rebi, tabilerden Husayn bin Muhammed Es-Salimi ve Ebu Bekir bin Enes bin Malik rivayet etmiştir. İşte bu olayın cereyan ettiği nokta olan Hazreti Utban bin Malik'in evinin olduğu yer e, burasıdır. Evi bugün Kurban Mahallesi'nde yer almakta. Cuma Mescidi'nin karşısında kalan bu yerde e, yapısı hala bulunmaktadır. Bu yerler e, Peygamber Efendimizin izlerini taşımakta olup o dönemin şahitleri hükmündedir. E, Rabbim sizlere de ziyaret etmeyi nasip etsin. Cuma Mescidine geldiğiniz zaman e, tam karşısında e, burada Hazreti Utban bin Malik radıyallahu anh'ın da evinin olduğu yeri ziyaret etmenizi tavsiye ederim. E, Rabbim şimdiden ziyaretlerinizi kabul etsin. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.